Malik?
Aslına bakarsan ben Madhu'ya her şeyi anlatmak istedim. Bunların nedeninin bana olan nefretin değil, kızına olan sevgin olduğunu çok iyi biliyorum. Ve Madhu'ya bir şey söylememeye karar verdim. Merak etme, hiçbir şey söylemeyeceğim. Onun hiçbir şeyden haberi olmayacak.
Şimdi daha iyisin değil mi?
İlacım işe yaradı, evet.
Bu benim fikrim değildi. Arkey'in tarifi.
Büyük bir hata yaptım. Ama şimdi her şeyi düzelteceğim. Her şeyi düzelteceğim. Her şeyi düzelteceğim.
Malik, ne oldu? Sen burada ne yapıyorsun?
Sen daha uyumadın mı? Saat geç oldu.
Malik, evden çıktığını gördüm. Ne oldu? Lütfen söyler misin?
Babacığım, karımı size emanet ediyorum. Lütfen onu üzmeyin, olur mu?
Tatlım, beni affet.
Malik, neden?
Ben bir hata yaptım.
Buraya da o hatamı gömmeye geldim. Lütfen beni affet. Yaptığım şey için ve sana hiçbir şey söyleyemeyeceğim için affet beni.
Ne demek istiyorsun?
Tatlım, anlatmak istediğim şey şu ki geçmişi unutup yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Hayatıma yeni bir yön vermek ve size daha iyi bir baba olmak istiyorum.
Sana iyi bir baba olmadığını kim söyledi? Malik, ben senin gibi bir babam olduğu için çok şanslıyım. Arkey, Arkey bir şey mi dedi?
Aramızda bazı sorunlar oldu ama artık yok.
Neden Malik?
Bu yüzden de daha önceki yanlış anlaşılmalar hakkında konuşmanın bir anlamı yok. Yoksa şu ağacın arkasındaki kızıl gözlü hayalet buraya gelecek ve yanına konacak.
Malik, lütfen beni korkutmaya çalışma.
Bak ben annen gibi değilim. Uyumadan önce sana ninni söyleyemem. Küçükken hiç uyumazdın ve seni uyutma görevi hep bana aitti. O zamanlar Kızıl Hayalet hakkında sana hikayeler anlatırdım. Kızıl Hayalet gelecek sana konacak derdim ve hemen de uyurdun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı?
Artık büyüdüm ben. Hiçbir şeyden korkmuyorum.
Hmm. Büyüdün evet, bunu görebiliyorum. Aa, o da ne?
Ne Malik?
<laughs> Hadi uyumaya gidelim. Benim kızım.